Sunucu Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu silahlı saldırıda öldürüldü. Ece Erken'in eşi Beşiktaş eski yöneticisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu gece yarısı bir balık restoranında silahlı saldırıya uğradı. Hastaneye kaldırılan iki çocuk babası 42 yaşındaki avukat hayatını kaybetti. Olay saat 00.30 sıralarında Bakırköy'de meydana geldi. Beşiktaş'ın eski yönetim kurulu üyesi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Yeşilköy'deki Balıkçılar Çarşısı'nda bir restoranda yemek yerken kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi geldi. Ağır yaralanan 42 yaşındaki Mahmutyazıcıoğlu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Saldırı sırasında yanında bulunan şoförünün de yaralandığı, hayatı tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Geçen yaz evlendiler. 42 yaşındaki avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile 44 yaşındaki sunucu Ece Erken 2 yıllık birlikteliklerinin ardından geçen yıl Haziran ayında Bodrum'da sade bir törenle nikah masasına oturmuştu.